Geri kalanlar Rum'du, İngiliz'di.
Yakın Doğu T V, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisi süren eski milletvekili, Türk Mukavemet Teşkilatı kurucularından diş hekimi doksan üç yaşındaki Kemal Karaderi'yi ziyaret etti.
İçeriye verdim.
Duygu dolu anların yaşandığı ziyarette Kemal Karaderi'nin doğum günü unutulmadı.
Günü geldiğinde
Siz iyi ki doğdunuz. <laughs> Bunu buraya bırakalım. Nasılsınız?
teşekkürler.
Çok iyi.
Teşekkür.
Yakın Doğu T V mikrofonlarına tüm içtenliğiyle verdiği cevaplarda Kemal Karaderi, kulaklarının çok iyi işitmediğini, gençliğinde çok daldığını, yaşlanınca işitme kaybı yaşadığını söyledi.
Ayaklar. Kulaklarım iyi işitmiyor. Gençliğimde çok denize dalardım. Balık için. Ve bozdum bunları. Şimdi daha da kötü oldular. Yaşlanınca. Onun için konuşulanlar sesliyse duyarım. Değilse duyamam.
Milliyetçi bir insan olduğunu her fırsatta dile getiren Karaderi, Rumların Türklere yaptığı soykırımların hepsinin birer olay olduğunu ifade etti.
Bunu da evvela haber vereyim. Söyleyeyim. Öyle. Yaptığım heykeller, yaptığım heykeller altmış üçten sonra Rumların Türklere yapmış olduğu soykırımların her biri ayrı ayrı bir olaydır.
Karaderi, Boğaz'da bir anıt yapılacağını belirterek soykırımı ifade eden heykellerin anıtın altına koyulacağını ve yanında şimdiye kadar yapmış olduğu eserlerin sergileneceği bir müze açılacağını da Yakın Doğu T V mikrofonları aracılığıyla paylaştı.
Ama göreceksiniz. Şimdiye kadar yapılan soykırımların heykellerini yaptım. altmış üçten buraya. Hepsini de yaptım. Yarın gazetede çıkacak. Bir, evet, bir anıt kuruyorum.
Siz kendiniz yaptınız hepsini.
Boğaz'da bir anıt kuruyorum. Büyük bir anıt. O anıt, anıtın altına heykellerim girecek. Aynı zamanda şimdiye kadar yaptığım oymalar vesaireler ayrı bir şey olarak, benim müzem olarak yapılacak orada.
Gazi Magosa'ya bin dokuz yüz elli yıllarında doktor olarak geldiğini, Rumların organize ettiği resim yarışmasında tek Türk olarak katıldığını ve birincilik derecesi aldığını ifade ederken, gözyaşlarına hakim olamayan Karaderi, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne, doktorlarına, kendisini yalnız bırakmayan herkese teşekkürlerini sundu.
Ben liseyi, pardon liseyi ben Mağusa'ya doktor olarak geldiğimde bin dokuz yüz ellilerde ellilerde gazetede bir ilan gördüm. Arts and Craft Exhibition Organization. Bunu Rumların bir organizasyonuydu. Ve şey kabul ediyorlardı. E, eser kabul ediyorlardı. Şey için. Tan, e, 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 birincilik için, ikincilik için, üçüncülük için eser kabul ediyorlardı. Yani bir müsabakaydı. Müsabaka öyle laletayin değildi. Yapılan resimler köşelerinden katlanıp da isimler yazılıp yapıştırıldıktan sonra verildi içeriye. Ben bir Türktüm.